Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yine sizlerle birlikte dükkanda yeni çıktı. Ama bir tane sürprizim var. Arkadaşlar ben de Omega kutuyu aldım. Ama bütün kostümleri almayacağız. Ama Omega kutuyu açtım. on bir yazdı. on bir yazdı. Ama ben de Ghost çıktı. Onu da işte bakalım burada aşılarımıza savaş kutu almalıyız. Ama dükkanda. Bakalım mega kutuları aldık lan. İşte on. Az kaldı mega kutu alacağız. Sen merak etme kardeşim, merak etme. Mega kutu alıp altı yazarsa ben yine güzel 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 alırım. İşte oyunumuzu başlıyor. Burada başlıyor, evet. Yine savaşçı. Yine savaşçı, evet geldi. Geldi, harika. Harika ve burada. Burada bakalım adresi. Ne? Ne şimdi? Lan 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 Ghost'u lan. O ne oluyor? O güzel. O beş yüz var. O baksana. Tamam o zaman açacağız. Hazır. Başla. Of, çıkmadı. kırk dördüncü aşamada elmas alacağız ama tek hesaplaşmayı arkadaşlar bekleyin. Evet burada yeni güzel bir şey karakter çık. Evet karşınızda burada dokuz tane yirmi dokuzu sıfır noktadan alacağız. İşte biraz beş yüzde bir tane küp, bir tane gücü beş yüze kadar gelecek. Eminim kupa kazacağız. O bu da gaz var. Neyse. Oo, iki tane gaz var. Lan, lan ne haber? Hadi bakalım, selam aleyküm kardeş. Hadi bakayım. Evet. Güzel aldık, güzel. Ama güzel aldık. Ama Poco geliyor. Geliyor.
Lan git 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 git. Hadi bakalım git git git. Gazdan sonra bu aşamaları geçtik. İşte oldu. İşte karşınızda. Karşınızda gaz. Bakalım. Karşınızda gaz. Bakalım. Rosa var. Rosa dikkatini çekin.
Is gonna get you. Maybe I'll get the next fight.
Evet, yine kazandık. İşte bravo. Ne harika. İşte yirmi dört tane yedi, yedi gücü topla. İşte yüz enerjisi. dört düşmanı yok ettik. Ama kırk gücü toplamamız gerekiyor. beş yüze akademi. beş yüze kadar. Yarın bir tane kostüm değil gelecek. Kanalımıza abone olursunuz. Evet. Ondan sonra başlıyoruz. Lan bir sorun var.
I miss the ghost train. Right now. We made it, Spooky!
Evet, hani güçlerimizi topladık. Evet, güçlerimizi yine şimdi karşımızda. Güçlerimizi hemen toplayacağız. İşte ne burada? Nerede? Aramıyorum, bulamıyorum. Ha, Rosa burada. Yine. Beni vuramaz ki, beni vuramaz ki. Lan! Lan kaybettim lan. Neyse bir şey olmaz. Düşmanları yok ettik.
Ama bakın beş tane bir tane gücü toplayacağız. beş tane harika oldu. Güzel güzel aldığımıza göre işte karşımızda hesabımızda orada görebiliriz. İşte bu olarak işte. Evet arkadaşlar. Oo, çok kötü oldu. Ne oldu? Hiç öyle hiç gücü almadım. Bir kupa oldu. Evet ya. Neyse. Geliyor. Roket geliyor. Ben almaya çalışıyor ulan. Ulan bize dönmeye çalışıyor neyse. Ulan Poco. Poco gelme lan. Lan gitme. Lan gitme lan. Ulan seni Nita. Neyse seni seni. Seni parçalayacağım seni. Alamaz. Alamaz. Bakalım ne de neyse bu da. Burada hiç kupa kazanamayız. Evet. Buster.
Hey, I'm just a kid.
Evet, güzel oldu.
I really hope Spike is watching this.
Güzel oldu. Evet. Hemen şunu yok et, yok ediyorlar. Değil. Bakalım Omega. Omega'daki şunu. Dön. Lan kaybettim. Aman bir şey. Ama bir tane durduruldu ama galiba Brawl Stars'la bu oyunda bir şey doğdu. Ama Brawl Stars'ta öyle.
Evet, yedi Penny. Ne yaptı? Oo, yüz. Yüz çıktı lan. Böyle olalım. Ama bir tane kupayı kazdım. Güzel. Güzel oldu, güzel. Neyse. En neyse bu gazlık. Neyse bu gaz karakter. Güzel. Neyse şey oynayacağız. Şey harika bir güçlü güçlü enerji müsabakası var. Omega kutu. Ama Omega kutu açılışından ben biraz ondan alsam olur. Evet. Fabrikadaki yatırım. Robot fabrikası var. Oo, ne çabuk. Ya şey. Lan şey gitti. Lan da git. Evet. Az kaldı. Az kaldı, kırk gücüyle alacağız. Hem zaten bir dakika hem de üç dakika kaldı. Zaman olduğu gibi. Lan, lan gaz gibi beni yok etmeye çalışıyor. Lan gaz peşinden geliyor. Lan peşinden geliyor. Oğlum, oğlum. Kovalama beni ya.
Lan gitti. Lan gitti hiç. Şapat derken gitti. Hop ya. Lan, da Lan zaman doluyor. Hep bal yüzünden. Hep bal yüzünden. Evet içinde Penny. Penny ve şimdi kodla gel işte bakın. Heh, işte geldi. Lamortis. Lan lan lan. Of ya, ben burada birinci. Bir otuz dört. Kazanışı var olamaz. Haydi bakalım. Hadi bakalım ya. Biraz dayan. Biraz daha dayan. Rico'yu ele geçireceğiz. otuz beş. Sonra otuz altı oldu. otuz altı kaldı, evet. Lan yok yazıyor lan. otuz yedi, otuz sekiz. otuz sekiz. Evet on oldu. Tire aferin lan, işte on. on yıldız gecelerimizi aldık. Gizli harika, bravo. Harika, şimdi sıra son birinci El Primo kaldı.
Lan. Evet, uzanma gibi çok güçlü. Evet, güzel aldık. Güzel güzel. Helal. Uf. Az kaldı. Geç puanı alacağız. Hemen güç puanlarımızı. Hemen güç puanları. Puanlarımızı verelim. Ama güçlü. İşte arkadaşlar bugün Omega kutudan bir şeyler aldığımıza göre arkadaşlar bu Omega kutu harika aldık ama hemen o gazı hemen al. Arkadaşlar ben onu gazı aldım. Çok güzel gaz. Neyse arkadaşlar Omega kutu aldığımıza göre yarın Omega kutu Daryl gelecek kostümlü. Bir de karakter çıkacak. on dokuz kişi olacak. Bakalım kaç kişi? on dokuz kişi olacak. Çok zengin oldum arkadaşlar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.